Hastaneden geldim ve formalarımı çıkarmadan size bir şey anlatmak istiyorum. Bugün arkadaşlarla konuşurken annelikle alakalı meslek hayatımızda gördüğümüz tuhaf şeylerden bahsettik. Onlarca örneği var ama ben benimkilerden bahsetmek istiyorum. Ben küçük bir ilçe devlet hastanesinde çalışırken bunu birkaç defa gördüm bu arada. Anneler çocukları işte yandığı zaman, düştüğü zaman, boğazına bir şey kaçtığı zaman vesaire acile çocukları koşarak kucağında getirir. Doktora, hemşireye, orada kim varsa ona teslim eder. Onu kucağına bırakır. Bırakır bırakmaz bayılırdı. Orada çok sevdiğimiz bir doktorumuz vardı. Ona sormuştum. Hocam niye böyle oluyor falan diye. O da bana demişti ki annelik içgüdüsüyle anneler yavrularına bir şey olduğu zaman vücutları kilitlenir. Ve yavrularını güvenli bir ele teslim ettikleri zaman o şalter açılır. İşte o sırada kan şekeri düşmüş, tansiyonu düşmüş, tansiyonu çıkmış, bilinç bulanıklığı yaşamış falan. Bunların hepsinde yavrunun tehlikede olduğunu gördüğü zaman annelerde vücut kendini kilitliyormuş. Bana o kadar ilginç gelmişti ki. Sonrasında şunu hatırlıyorum. Yeni doğan yoğun bakımda çalışırken çocukların beslenme saatlerini yazarsın. Ama bazıları işte arada ağlarlarsa beslersin. Onu da not edersin. Biz anneleri emzirmeye çağırırdık. Çocuklarla aralarındaki bağ pekişsin diye. Anne derdi ki mesela bugün saat 10'da göğsümden inanılmaz süt geldi. Ve ondan sonra bakardık dosyalara. Gerçekten biz çocuğu saati olmamasına rağmen saat 10'da beslemişiz mesela. Anne ve çocuk arasındaki bağda anne bambaşka bir ilçede olsa bile çocuk acıktığı zaman annenin göğsünden süt gelir. Şimdi bu süt meselesini bilimsel olarak şu şekilde açıklıyorlar. Anne bebeği besler, işte 2 saatte bir besler, 3 saatte bir besler, vücut buna alışır. Yeni doğan yoğun bakıma çocuklar doğduktan hemen sonra gelirler. Çoğunlukla bu bu şekilde olur. Yani anne ile bir beslenme düzeni olmadan ama çocuk ekstra ağladığı zaman anne bunu evden hisseder. Bu çok ilginç. Çocuk sevgisi inanılmaz korkunç bir sevgi. Beni çok korkutuyor. İşte öyle bunları sizinle paylaşmak istedim. Allahü Teala isteyen herkese nasip etsin. Annelerimizin kıymetini bilelim. Kapatayım da annemi arayayım be. <laughs>